E, ekonomi gündemine geçmeden önce bir Ankara'ya gidelim mi Hakan Bey?
Çok iyi olur.
Canan Sakarya bizleri bekliyor. Hem Meclis Genel Kurulu terör gündemiyle toplanacak hem de milyonlarca emekliyi ilgilendiren dört gözle bekledikleri, bekledikleri ek zamda son durum ne? Canan Sakarya'dan dinleyeceğiz. Günaydın, hoş geldiniz Canan Sakarya. Sözü size bırakıyoruz. Buyurun.
Günaydın, iyi haftalar diliyorum.
Günaydın.
Evet, üç Ocak'tan beri e, enflasyon belli olduğundan beri S S K ve Bağkur emeklileri ne kadar e, artış alacaklar bunu konuşuyoruz. üç Ocak'ta otuz yedi nokta elli yedi olarak belirlenmişti. Bunun üzerine ne gelecek, ne kadar artış sağlanacak, en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Bütün bunları iki haftadır konuşuyoruz. Bu hafta bir sonuca ulaşılması bekleniyor. Cuma günü Cevdet Yılmaz'ın ekonomi gazetecileriyle bir araya geldiği ve sohbet etmişti. Orada çalışmanın tamamlandığı ortaya çıktı. Hazine ve Maliye Bakanı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın yaptığı ortak çalışma tamamlandı ve Cumhurbaşkanı'na sunuldu. Bu hafta bir kabine toplantısı bekleniyor. Henüz günü belli değil. Bugün olabilir diye beklemiştik ama belki çarşambaya kalır ya da diğer günlerde. Gerçi kabinenin de toplanması gerekmiyor. Yani bu torba teklifin bir yedi sekiz maddelik bir torba teklif hazırlandı. Bu teklif meclise sunulur. Hükümet de Cumhurbaşkanı da son noktayı koyduktan sonra önergeyle de komisyonda, Plan Bütçe Komisyonu'nda bu düzenleme eklenebilir. E, yasa teklifine böyle de bir e, yol var. E, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Cuma günü yaptığı açıklamada Ocak, pardon Temmuz ayında Bağkur ve S S K emeklilerin memur emeklilerine göre daha yüksek oranda zam alacaklarına dikkat çekmişti ve Ocak ve Temmuz'u bir arada düşünerek bir dengelenme sağlanacağının işaretini verdi. Yani doğrudan belki memur emeklisi kadar, yani yüzde kırk dokuz bir artış S S K ve Bağkur emeklilerine gelmeyebilir. E, Temmuz ayında S S K Bağkur emeklileri lehine bir durum oluşacağı için Ocak ve Temmuz e, ayları gözetilerek bir artış gelebilir. Tabii kırk dört, kırk beş, kırk altı aralığında bir artış olabileceği konuşuluyor. Çeşitli seçenekler, çeşitli senaryolar üzerinde alternatifli bir çalışma yapıldığı belirtiliyor. Burada işte hem yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığının artırılması hem de bunun üzerinde aylık alanlara oransal olarak ne kadar artış yapılacak, bütün bunlar seçenekli olarak hazırlandı ve Cumhurbaşkanı vereceği son kararla bu hafta öğreneceğiz. Zaten yarından itibaren de emekli aylıkları S S K'lıların on altısı ile yirmi, on yedisi ile yirmi altısı arasında ödeniyor. Ödenmeye başlayacak. Bağkurların da yine ödenmeye başlanıyor ayın yirmi beşinden sonra.
Ee, yarından itibaren enflasyon oranındaki otuz yedi, yüzde otuz yedilik artışta maaşlar alınmaya başlayacak. Yasal düzenleme yapıldıktan sonra da fark ödemeleri gerçekleştirilecek. Onun dışında tabii meclis ara vermişti.
Canan Sakar, buyurun.
Yarın çalışmalarına başlıyor terör gündemiyle.
Hı hı.
Yarın Dışişleri Bakanı ve Milli Savunma Bakanı meclisi bilgilendirecekler son operasyonlar ve gelişmeler üzerine.
Ee, Canan Sakarya, bir iddia dolaşıyor. Ee, bu Bahçeli'nin emekliye seyyanen zam talebinin Şimşek'e takıldığına ilişkin, Mehmet Şimşek'e. Ee, buna dair kulislerde bilgiler var mı?
Yani bu öteden beri zaten Mehmet Şimşek bir yani ekonomi yönetimi bir program uyguluyor.
Hı hı.
Baştan beri de hep Mehmet Şimşek'te gözler, ne söyleyecek, ne yapacak, yani ne kadar fren koyabilecek ya da işte bu artışlar hangi oranlarda gerçekleştirilecek. Bahçeli çeşitli grup toplantılarında emeklinin durumuna dikkat çekmişti. Yani bu sıcak bir gelişme olmayabilir. Öteden beri işte emeklinin rahatlatılması gerektiği noktasında Cumhur İttifakı ortağı M H P Genel Başkanı, M H P milletvekilleri bunu sık sık dile getiriyorlar. Mehmet Şimşek de zaten işte geçen hafta Amerika'ya gitmedi. Niye gitmedi? İşte bu zam konusuna bakmak için gitmedi dedik.
Hı.
Bu tip şeyler de konuşuldu. Yani Mehmet Şimşek <laughs> biraz bütçenin bütçe üzerinde eli ne kadar esnetebilir, ne, ne yapılabilir, ucu da çok kaçmasın diye bir titizlik göster, gösterdiği de hep dile getiriliyor.
Peki.
Evet, ipin ucu kaçmasın e, şeyi var tabii. E, bir de Hüseyin de geçen e, kripto paralarla ilgili bu Türkiye'nin gri listesinden çıkmasına e, bir anlamda destek verecek en önemli düzenlemelerden biri olarak Mehmet Şimşek de söylemişti daha önce Sayın Bakan. Ee, onunla ilgili olarak da burada kalması tercih ettiğinde ifade etmişti.
Hı hı. Evet.
Birkaç şeyi var herhalde. Bir yoğunluk var gerçekten.
Olabilir.
Çalışma yoğunluğu da var anlaşılan.
Peki.
Evet.
Canan Sakarya, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için. Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
İyi haftalar.
İyi haftalar tekrar.
İyi haftalar olsun.
Teşekkür ediyoruz.